Arkadaşlar, övme yerme fiillerinin alıştırmalarıyla devam ediyoruz. İkinci alıştırmadan başlayacağız. İmle'il feraga bi vad'i hâzihil alâmeti emâme el fâilil münâsibi mimmâ beynel kavseyni kemâ fil misâl. İmle doldur el feraga boşluğu bi vad'i koyarak hâzihil alameti bu işareti koyarak emâmel fâilil münâsibi uygun failin önüne mimmâ beynel kavseyni parantez içerisindeki uygun failin önüne şu işareti koyarak boşluğu doldur. Örnekteki gibi. Örneğe bakalım. Ni'me et-tabibu, et-tabibani, el-atibbâ'u. Bunlardan hangisini seçeceğimizi mahsusa bakarak tespit edebiliriz. Neden? Çünkü faille mahsus birbirine adet ve cinsiyet bakımından uyardı. Bakıyoruz. Hasan ve Halil. İki müsenna olduğu için biz de burada et-tabibani'yi müsenna olanı seçeceğiz. Ni'me et-tabibani Hasenu ve Halilun. İkinci alıştırmada Ni'me Halid ibnül Velid. Halid ibnü el Velidi. Halid bin Velid ne güzel komutandır diyecek. El kaidu. Fail bu. Ni'mel kaidu Halid ibnül Velid. Bir ise Ebu Leheb, Ebu Cehel, bir de Umeyye. Umeyye tü. Üç kişi saydığına göre çoğul olacak. El müşrikûne. Bi'sel müşrikûne. Fail marfudur. Raf alameti vav'dır. Cem müzekkeri salim olduğu için. Bi'sel müşrikûne Ebu Leheb'in ve Ebu Cehl'in ve Umeyyetü. Bi'set. Zevceti Ebi Leheb'in. Ebi Leheb'in karısı. O zaman müfred olacak. El mar'atü. Bi'setil mar'atü. Geçişte kesre yapıyoruz. Normalde bi'set olacak. Zevceti Ebi Leheb. Ebi Leheb'in eşi ne kötü bir kadındır. Ni'me İbni Sina. İbni Sina ne güzel bir alimdir. Ni'mel alimu. Ni'me nokta nokta el efgan. Bu efgana dikkat edin. Bu çoğuldur. Çoğul olduğu için burada mahsus şeylerden, faillerden çoğul olanı seçeceğiz. Mahsus çoğul çünkü efganü burada el mücahidune. Ni'mel mücahidune el efganü. Bi'se as-sahayenetü bu da çoğuldur. Sihniyevniyyün tekilidir. Burada da efganiyyün tekiliydi. As-sahayenetü çoğul. O zaman el muhtellûne işgalciler. Bi'se ne kötüdür el muhtellûne işgalciler. As-sahayenetü yani sahayene Siyonistler. Siyonistler işgalci olarak ne kötüdürler. Ne kötü işgalcilerdir öyle diyelim. Ni'me Muhammedun ve Mücahidun. İkil olduğuna göre tesniye olanı seçeceğiz. Ni'mel la'ibani Muhammed ve Mücahid. Mücahid ve Muhammed ne güzel iki oyuncudur.
Tercümeyi de fail mahsus fiile göre düzgün yapmamız lazım. Yani müptedayı başa alacağız, mahsusu. Ondan sonraslarını fiil cümlesi gibi tercüme edeceğiz. Üçüncü alışmaya gelelim. Da koy fiilen münasiben uygun bir fiil koy. Minel ef'alil medhi ebi'z-zem'i. Zemmi. Medih, övme veya yerme fiillerinden uygun olan fiili koy. Fil cümleli teliyeti aşağıdaki cümlelere. At-taharruru minel isti'mal. Sömürgecilikten kurtulmak. Ni'me olacak değil mi? Ni'met taharruru. Peki hangisini seçeceğim hocam? Mane olarak özgürleşmek, kurtulmak iyidir. O yüzden ni'me dedik. Bakın burada da el keselü. Yani tembellik, tembelliğe iyidir diyemeyiz. Kötüdür diyeceğiz. Bi ise sıfaten el keselü. Tembellik sıfat olarak ne kötüdür. Hatırlayın failin geliş şekillerinde burada fail mahsuf geldi. Unutmayın. El feşlu fil imtihan. İmtihanda başarısızlık. Bi'sel feşlu veya la habbeze el feşlu. Feşelu diyebilirsiniz. La habbeze bi'se sa'el feşlu. Hangisini isterseniz getirirsiniz. Evet, başarısız. İmtihanda başarısızlık ne kötüdür. Buraya habbeze et-tacirul eminu. Habbeze ne iyidir et-taciru, tacir el-eminu. Güvenilir. Güvenilir olmak ne iyidir tacir. Güvenilir tacir ne iyidir. Burada da bi'setil mar'atü zevcetü Ebi Leheb'in. Ebi Leheb'in eşi ne kötü kadındır. Bi'set. Ni'mel iştihadu fil ameli. İşte çalışmak ne iyidir ni'me. Ni'mel kaidu Tarık bin Ziyad. Tarık bin Ziyad ne güzel komutandır, ne iyi komutandır. Bi'set devleten İsrailu. Bakın fail müstetir bir zamirin temizi olarak temiz müstetir bir zamiri, evet fail müstetir bir kural nasıldı? Temiz müstetir bir zamiri açıklamak için gelen şekildeydi. Evet. Bi'set devleten İsrailu. İsrail devlet olarak, devlet olma bakımından ne kötüdür. Sonraki alıştırmaya gelelim. Evet. İhtar, seç. Minel mecmuati B. B sütunundan seç şuradan. Ma yukmilu el cümele fil mecmuati elif. Elif sütunundaki cümleleri tamamlayan şeyi şu B sütunundan elif sütunundaki cümleleri tamamlayanı ihtar, seç.
Evet, örnek vermemiş, direkt başlamış. Burada da manalarını vereyim. Manalarını verdikten sonra zaten birleştirebilirsiniz. Ni'me ma tuhibbu kıraetehu. Okumasını sevdiğin şey ne iyidir. Bi'setil mar'atü. Kadın ne kötüdür. El muhlisu fi amelihi. İşinde samimi olan. Et-tecessüsü alel aharin. Başkalarını gözetlemek, tecessüs etmek, araştırmak. La habbezâ ne iyidir. Ni'mel muvatinu ne iyi vatandaştır. Habbezâ ne iyidir. Şu la habbezâ ne kötüdür, özür dilerim. La habbezâ ne kötüdür. Habbezâ ne iyidir. Ni'mel huluku ne iyi huydur. Bi'sel kafiru ne kötüdür. Kafir ne kötüdür. Ni'mel kaidu komutan ne iyidir. El vefâ'u vefa, bildiğimiz vefa, vefalı olmak. El muksiratü fi terbiyeti ebnâihe çocuklarını yetiştirmede kısıtlı olan. Museylemetül Kezzab, Museylemetül Kezzab yalancı peygamber. Salahuddin el-Eyyubi, Salahaddin Eyyubi. Kıssasul Butuleti kahramanlık hikayeleri. El istişhadu difa'an anil vatani, vatanı korumak için şehit düşmek. Baştan alacak olursak teker teker vereyim size. Bir, bi'setil nasıldı? Ni'me ile başlıyoruz. 7. Ni'me ma tuhibbu kıraatehu kısasul butuleti. Butuleti. Evet. Ni'me ne iyidir. Ma tuhibbu kıraatehu. Okumasını sevdiğin şey. Kısasul butule. Kahramanlık hikayelerinden o okudukların ne iyi şeydir. İkincisine geçelim. Bi'setil mar'atü el muksiratu fi terbiyeti ebnaiha. Çocuklarının eğitiminde kısıtlı olan, sınırlı olan kadın ne kötüdür. Üçüncüsüne geçelim. La habbeza ettecessüsü alel âkharin. La habbeza ne kötüdür. Ettecessüsü alel âkharin, başkalarını gözetlemek. Ni'mel muvatinul muhlisu fi amelihi. Ni'me el muvatinu, vatandaş ne iyidir. El muhlisu fi amelihi, işinde samimi olan vatandaş ne iyidir. Evet, sonrakine geçelim. Habbeza el istişhadu difa'an anil vatani. Vatanı korumak şehitlik olarak ne iyidir. Ni'mel huluku, ni'mel huluku el vefa'u. Vefa ne güzel huydur.
Bi'sel kafiru Museylemetül Kezzab. Museylemetül Kezzab ne kötü kafirdir. Ni'mel kaidu Salahuddin Eyyubi. Salahuddin Eyyubi ne güzel komutandır. Evet arkadaşlar. Bu konunun alıştırmaları da bitti. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Soracağınız soru olursa sorabilirsiniz. Böyle tahmin ediyorum Nahiv'in konularının tamamı bitti. Yalnız İrab'la ilgili bir konuyu hatırlatmak isterim size. Biz başta sınıfta derslerde anlattığımız zaman İrab'ı marfu, mansup, mecrur olarak kavramlar olarak üçe ayırdık. Bir üst başlıktan şimdi gitmemiz lazım. Bir üst başlık daha açmamız lazım. İrab halleri, İrab. İrab'ı zahiri, takdiri, mahalli diye üçe ayıracağız. Zahiri irabı da kendi arasında marfu, mansup, mecrur diye üçe ayıracağız. Mahalli de yine aynı, takdiri de yine aynı, marfu, mansup, mecrur diye. Peki zahiri ne demek? Yani irab, zahiren irab, takdiren irab, mahallen irab ne demek? Zahiren irab, irab alametlerini açıktan alan, yani harekeyle, harfle alan. Takdiren ne demek? Takdiren olduğu zaman irab alametlerini açıktan alamayan, hatırlayın maksur elifle biten isimlerin irapları takdiriydi. İrab alametlerini harekeyle olan irab alametini zahiren alamıyordu, takdiren diyorduk. Ama tesniye ve cemi olduğu zaman irab alametlerini zahiren alıyordu. Mahallen irab ne demek? Mahallen irapta da iki başlık açacağız. Birincisi mebni olan isimler var. Mebni olan isimler hâzâ gibi mesela ismi işaretlerden, zamirler mesela hatırlayın. Soru edatları hatırlayın. Bunlar mebniydiler. Mebni olan isimler irab alametlerini açıktan almazlar. Biz bunlara mahallen deriz. Hangi konumdaysa, marfu konumdaysa mahallen marfu, mansup konumdaysa mahallen mansup, mecrur konumdaysa mahallen mecrur diyoruz. Yine fiil cümlesi şeklinde olunca da, isim cümlesi şeklinde, cümle şeklinde olunca irab, ona da yine mahallen diyorduk değil mi? Mesela haber, cümle şeklinde haberse mahallen marfu. Şibi cümle, fiil cümlesi şeklinde ise mahallen marfu, isim cümlesi şeklinde ise yine cümle olarak tümüne mahallen marfu diyorduk. Bunu kendim anlattığım şekilde kendiniz tablolaştırabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.